Teoman babamın yarım kalan işini ben bitireceğim.
Olmaz Murat. Sen zaten birkaç gün yurt dışına gidiyorsun.
Teoman baba bu haldeyken ben nasıl yurt dışına gideyim?
Murat.
Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun şekerim?
İsteme minibüsü ayarladın mı?
Delisin. En şahanesini seçtim.
Süper. Neredesin? Bu mu abi?
Murat orada.
Kardeşim. Anlat bakalım.
Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Oo. Konuş lan!
Konuşmuyorum amirim. Her şeyi denedik. Hmm. İmza at. Kaldır ellerini. Cebini boşalt.
Yok yok belli. Hırsızsınız.
He.
Ay Murat. Ay çok korktum seni öyle polis arabasına bindirdiklerini görünce. Çok korktum. Yani iyisin değil mi?
İyiyim ya, bıraktılar işte gördüğün gibi. Ee, sen de hemen geldin ya, teşekkür ederim.
Buyur birader, bir sıkıntı mı var? Ben yardımcı olayım.
Kardeş, bu köpekler ya çok hasta ya çok yorgun. Ne oluyor?
Bana ne?
Kardeşim ne demek bana ne? Bunlar can değil mi? Sahipleri size para vermiyor bunlar iyi bakmanız için.
Sana ne?
Ulan kardeşim beni çileden çıkartma. Bu hayvanlara bir şey olursa. Ya Yeşim anlamıyorsun, öyle bir şey yok. Kız benim hiçbir şeyim değil.
Hayır Murat bak böyle olmaz, böyle gitmez. Önce kararını vereceksin. Hayır sadece bana değil kıza da ayıp yaptığın. Önce kararını ver sonra. Sonra güvenimi kazan. Nasıl kazanacaksan artık.
Ya dinlemiyorsun ki.
Ayağını denk al. Şimdiye kadar efendi efendi yaklaştık. Bir orta yol bulalım dedik. Çizmeyi aşma.
Aşarsam ne olur?
O çizmeyi sokarım götüne.
Bak ben senin o lafına...
Murat dur! Yapma. Her zaman başka bir yolu vardır.
Şimdi seni kim kurtaracak?
Biz kurtaracağız.
Bal, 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 bal.